Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker ve
Mimar da bari.
tabelacımız ve iç mimar.
<laughs> Aydın Taşkıran.
Adını söylesene. Aydın Taşkıran'la beraberiz. Tabela yapıyoruz bugün. Tabelamızı yeniliyoruz.
Evet. Şu anda konsollarını takıyoruz tabelanın zeminine.
Şu an konsollar takılıyormuş.
Evet. 3 tane yapacağız bundan yan yana. Mevcut tabelamızı taşıyacak ebatlarda ve kalınlıkta. Ustalarımız şu anda yoğun bir şekilde terazi alaraktan yapıyorlar. Düzlüğünü kontrol ederekten.
Bakalım takarken daha videolarımız gelecek. Aydın Bey, tabela yaptırırken neye dikkat etmeliyiz?
Efendim.
Veya bir iş yeri yaptıracağız, iç dekorasyonu bilmem nesi. Nelere dikkat etmemiz lazım sizce?
Bir kere
Hatta şöyle içeri gelin, bir yandan da arıtmalarımızı gösterelim.
tabii. Tabii.
Hem sesten hem daha iyi ışık.
Tekrar merhaba. <laughs> Tabela yaparken şöyle, bir kere tasarım tabii ki önemli.
Merhaba.
Tasarımın şıklığı, zarifliği, markayı tam olarak yansıtabilecek özellikle bir logo, doğru renkler, kontrast ayarı, yani zemine uyumu, zemin rengiyle tabelanın renginin uyumu birbirine, artı markanın kurumsal kimliğini yansıtacak güzel renkler, canlı renkler.
Doğru renkler. <laughs>
<laughs> Kes abi kes. <laughs> Yine mi?
Yok yok, şey değil, ben kesmem öyle de. Şey değil, şu an ustamız geldi, şunu şarja takmamızı istedi.
Tamam.
Ömer'im, şunu şarja takar mısın abim ya? Evet.
Renklerin birbirine hangi uyumu. Tabii ki reklamın asıl amacı.
Burada araya gireceğim. Şey koyacağım, hani daha tabelamız yapılmaya devam ediyor. Arada birkaç tane daha video çekeceğim. Onları birleştireceğim. Sizden birkaç tane resim isteyeceğim Aydın Bey.
Tabii ki.
Yaptığınız komple dekorasyonlar ve şey, onları ben videoya eklemek istiyorum.
Tabii ki.
Eğer sizin için de.
Tabii ki. Seve seve.
Tamam. Şu an resimleri görüyorsunuzdur herhalde. Tekrar merhaba. Aynı zamanda bunları da yapıyoruz.
Evet.
Bunlar nedir?
Bunlar yol dubası. Buradaki amaç şu, özellikle park yerinin girişlerinde yabancı araçlar park etmeyi engellemek için kullanılıyor. Firmalar bunun için kullanıyor. Aynı zamanda reklam, yani bir bakıma reklam da yapılıyor. Asıl amaç da o zaten. Hem de yoldan geçen müşteri dikkatini çektiği için firmanın tanıtımını yapıyoruz. Asıl amaç da zaten o. Bunun üzerinde dijital baskı yapıyor. Çift taraflıdır bunlar. Şöyle. Bunların alt tarafında su hazneleri var. Su hazneleri dolduraraktan rüzgardan, herhangi bir fırtınadan mümkün olduğu kadar devrilmesini engellemek için kullanıyoruz.
Şişirme.
Şişirme, evet, tek parçadır bu şekilde. Şişirme taktiğiyle imal ediliyor. Plastik, PVC malzeme.
Teşekkür ederiz. Her türlü bayrak ve şey de var sanırım. Bunların hepsinin tasarımını da yapıyorsunuz zaten.
Tabii onun dışında tasarımda yapıyoruz, imalatını da yapıyoruz, üretimlerini.
Bunu yapan adam kör oldu mu? Peki şuraya neden? Hani şu alt tarafa neden baskı yapmadınız?
Alt tarafa baskı yapmamın sebebi şu, bir kere çok ayak altı. Yani
Tabii ben takılıyorum <laughs> biraz daha. <laughs> Görüşmek üzere. Güzel.
Şimdi forkliftimiz ikileşti. İkilendi. Evet, bir akşam operasyonu, tabelamız takılıyor. Umarım hayırlara vesile olur. Evet, tabelamız kalktı.
Evet, tabelamız şimdi yerine oturdu. Ustamız sol taraftan Vidalamaya başladı.
Vidalamaya başladık.
Sağ taraf şu anda hala boşta. Dengelememiz gerekiyor. Çift makine, çift forklift, çift usta çalışıyoruz.
Üçüncü forkliftimiz de var burada.
Evet, yedeğimizi bekliyor şu anda. Yüklerse diye. <laughs> Ortaya tutacak. Mustafa Bey, beğendiniz mi?
Beğendim, elinize sağlık.
Yeri buradan mı daha mı parlak?
Kapının öbür tarafında.